Turanoğlu'nun yanında.
Evet, rahmet ve bereketin gökyüzünden yeryüzüne adeta sağanak sağanak yağmur olduğu bir aydayız. Ramazan-ı Şerif'in 5. günündeyiz ve 5. iftara şu anda İstanbul Sancaktepe'de dakikalar kaldı ve dakikalar kala burada manevi coşku adeta zirve noktada ve konuğum Sancaktepe Belediye Başkanı Sayın İsmail Erdem. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diler. Ekranlar başında bizleri izleyen saygıdeğer seyircilerimizin Ramazan'ı tebrik ediyorum.
Efendim, burada binlerce kişi var ve şu anda birkaç dakika sonra iftarlarını açacaklar. Manevi bir yoğunluk var. Neler söylemek istersiniz?
Evet, yıllardır sokak iftarlarını yapıyoruz. Millet olarak bu tür geniş sofralara alışız ve kültürümüzün içerisinde yeri var. Cenab-ı Hak da bir sofralara bereket versin. Oruç tutan kardeşlerimizin tüm yeryüzünün İslam coğrafyasında oruçlarını, ibadetlerini eksiksiz olarak kabul eylesin. Bugün burada 3500 civarında Kemal Türkler Mahallemizin güzel insanlarıyla beraberiz. 7'den 70'e konu komşu, dost, akraba herkes burada. Aynı semtin insanları aynı sofraları paylaşıyorlar. Tabii yıllardır bu heyecanı yaşarken özellikle çocuklarımızın, gençlerimizin varlığı, ileri yaştaki teyze ve amcaların da sofralara iştiraki bir bütünlük oluşturuyor. 7'den 70'e tabirini kullanırken de bu çerçevede bakıldığı zaman bir aile ferdi ister kundakta bebek, ister 80 yaşında amca olsun, hepsi masada buluşuyor. Ve burada belki yıllardır aynı mahalleyi, semti paylaşan komşularımızın bugüne kadar tanış olamayanlar da tanışma fırsatı buluyorlar. Sofranın bereketinden, muhabbetinden, manevi ikliminden birlikte istifade ediliyor. Bütün temennimiz de yeryüzünde, bütün İslam coğrafyasında tüm Müslüman kardeşlerimizin özgür ortamlarda, huzur içerisinde böyle geniş cepheli iftar sofralarında var olması ve buluşabilmesi. Bunun için de bu mübarek günlerde duacıyız. 1 milyar 800 milyon Müslüman yeryüzünde yaşıyor. Yani kapı komşumuz Suriye. Yıllardır devam eden, yakılan bir ateş var. Orada iftar nasıl geçiyor acaba? Filistin topraklarında, Gazze'de iftar nasıl geçiyor? Irak'ta patlatılan bombaların altında Afganistan topraklarında yıllardır kan akıyor. Oralarda Müslümanlar hangi iklimde, ortamda iftar yapıyor? Bunları da tefekkür etmek zorundayız. Ülkemiz Allah'a şükür her yönüyle ileri noktaya ulaştı. Maddi imkanlarımız genişliyor. Manevi ortamlarda insanlar özgürlüğüne Ulaştı desek yeridir. Daha yapılacak çok işimiz var ama şu anda ibadetlerimizde, yaşantımızda, tüm İslami anlayışımızda hiçbir yasal, hukuki bir engel yok, herhangi bir dayatma yok. Bu güzelliği işte burada binlerce vatandaşımız özgür ortamda paylaşıyor. Sofralara bereket geliyor. Komşuluk bağları, ilişkileri gelişiyor. Diğer tarafıyla çocuklarımızda ve gençlerimizde yarın için çok önemli derin izler kalıyor. Bugün burada iftar sofrasında var olan çocuklarımız yarın ileri yaşa ulaştıkları zaman eski Ramazanlar derken bu sofraları, bu caddelerde, meydanlarda kurulan bu iftarın güzelliğini, bu sıcak iklimi bugün yaşıyor, yarın hatırlayacaklar ve anacaklar. Onun için sokak iftarları artık bir kültür haline geldi. Bizim ecdadımız tarihimizde, kendi örf ve kültürümüz içerisinde Ramazanlar hariç bayram sabahları, cuma namazı çıkışları, düğünlerimizde, cenazelerimizde ortak kurulan sofralara birlikte oturmak hep var. Anadolu kültürünün yerleşik bir anlayışı. Ve burada da insanlarımızı davet ederken hiçbir vatandaş tereddüt etmeden aile fertleriyle bir bütün olarak katılıyor. İşte bu geçmişteki alışkanlıklarımız ve üzeri hafif küllenmiş bu külleri üfleyip açmakta fayda var. Çünkü bu güzellik aslında bir tarafıyla sofraların paylaşılması demek, bütün hayat yaşamımız içerisinde kanaat sahibi olmak, komşuyla, eşle, dostla birlikte yaşamayı öğrenmek, aynı sofradan çıkan, aynı kazandan çıkan çorbayı paylaşırken, aynı ekmeğin dilimlerini paylaşırken, paylaşma kültürünü de en iyi şekilde özümseyerek sahip olabilmek. Yani ben yiyorsam komşum yesin, komşum açken ben tok gezemem, komşumun sofrasında akşam iftariyelik yoksa ben nasıl rahat iftar yapabilirim tefekküründe insanlar bu sofralarda paylaşmayı öğreniyor. Buraya katılan birçok komşumuzun evinde daha güzel belki ev yemekleri var. Onları bırakıp burayı tercih etmeleri aslında inancımızın da çok önemli bir parçası. Cemaat olmak, cem olmak, birleşmek, birlikte hareket etmek, birlikte rahmet var. Ayrılıkta gazap. İşte bu ifade sofralara da yansıyor. Yani bizim birlikte yaşama kültürümüzü dedelerimiz çok güzel bir tohum saçarak coğrafyamıza, başta Peygamber Efendimizin tüm ümmeti Müslümanlara tavsiyelerine de bugünün Müslümanı uyarak davete icabet ediliyor. Davet yapmak da sünnet, icabet etmek de sünnet. Buradaki bu Halil İbrahim sofralarına insanlarımızın gönüllü katılması başta inanç değerlerimizden ve kültürel altyapımızdan kaynaklanan Derin bir iz var ecdattan kalan. Bugün de torunlar olarak bizler bunu yaşatıyoruz ve oldukça da mutlu oluyoruz, huzurlu oluyoruz ve sofraların bereketinden de birlikte istifade etmiş oluyoruz.
Efendim ağzınıza sağlık, çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, Sancaktepe'de, İstanbul Sancaktepe'de akşam ezanına dakikalar kala iftar heyecanı sokakları sarmış durumda diyelim ve sözü size bırakalım.
İyi yayınlar dileriz.
Heyecanı sokakları sarmış durumda diyelim ve sözü size bırakalım.
Sancaktepe Belediye Başkanı İsmail Erdem'e ve Rasit Turanoğlu'na çok